Geçtiğimiz gün Sürmene'de etkili olan sağanak yağışlar sonucunda Çavuşlu Mahallesi'nde sel sularına kapılarak kaybolan Ali Kemal Demir'in cesedi bulundu. Yoğun uğraşlar sonucu yürütülen arama çalışmaları devam ederken Trabzon Havalimanı açıklarında bir erkek cesedi bulundu. Sahilden yaklaşık 35 kilometre uzaklıktaki bu alanda vatandaşlar tarafından fark edilen ve ağaç parçalarına takılmış halde bulunan ceset için sahil güvenlik ekipleri olay yerine çağrıldı. Bulunan ceset kimlik tespiti ve otopsi için Trabzon Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Demir'in çocukları cesedi teşhis ederek şahsın Sürmene'de selde kaybolan işitme engelli Ali Kemal Demir, 65 olduğunu doğruladı. Bu acı haberle birlikte arama çalışmaları da son bulmuş oldu. Yetkililer bölgede taşkın riskine karşı çalışmaları